9 saat arayla gelen iki depremde binlerce bina yıkıldı. Ayakta kalanlar için de Çevre ve Şehircilik Bakanlığı devreye girdi. Show Haber bugün ekiplerle bina kontrolündeydi. Hangi çatlaklar tehlikeli, girip oturmadan nelere dikkat etmek gerekiyor? Cevaplar haberimizde.
Bu binanın dışarıdan kontrolünü yapmak için yalıtım var mı yok mu ona bakıyoruz.
Siz ne yapıyorsunuz efendim şu an?
İlk başta konumumuza geliyoruz. Binamız nerede? Hangi doğru binada mı mıyız, değil miyiz?
Gördüğü gibi bakın şöyle.
Ne anlama geliyor bu?
Bu sıva çatlağı. Bu taşıyıcı sistemde herhangi bir şey yok. Çatlak ilk gördüğü zaman belki yanıltabiliyor. Onun için de arkadaşlarımız çekiçle açıyor.
Yıkılan yıkıldı ama ayakta kalanların durumu belli değildi. Ekipler bina bina dolaşmaya başladı.
Çevre Şehircilik Bakanlığımızın bütün personeli orta hasarlı, az hasarlı ve yüksek hasarlı binaları tespit ediyor.
Şu an Elbistan sokaklarındayız. Bakın bu binaya da dıştan bakılabildi. Çünkü çoğu bina, çoğu ev şu an deprem korkusu yüzünden zaten boş.
Bizim için önemli olan bu beton kısmındaki çatlak olduğu için çekiçle bunu açıp buna bakmamız gerekiyor. Şu an kolonumuzda herhangi bir çatlak ya da hasar görünmüyor.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'na bağlı ekipler hasar tespit çalışması yapıyor şu anda evin içinde. Yani ilk bakışta şu çatlak insanı korkutuyor, tedirgin ediyor. Bakın hele şuradaki bölme halinde bir çatlak daha var. Ama işte ekip çekiçle kontrol ettiği anda altından ciddi bir hasar çıkmaya da biliyor.
Binanın öksürmesi gibi dışa vuruyor, beni bir kontrol ettir diyor yani.
Yani diyor ki bina size beni bir uzmanına gösterin diyor. İşte bakın uzmanlar da mühendisler de geliyor bakıyor bu çatlak sıva çatlağı mı yoksa kolon kiriş çatlağı mı onu tespit ediyor.
Hasar tespitimizi çekiçle yapmıyoruz. Gözümüzle yapıyoruz. Sadece sıvayı kaldırmak için kullandığımız bir araç.
Barkod yapıştırıldı. Bu binaya az hasarlı notu düşüldü. Bu ne demek? Evin içine rahat rahat girebilirsiniz demek değil. O yüzden her barkod yapıştırılan ya da az hasarlı notu düşülen binalara da dikkat etmek, yenilemek gerekiyor. Az hasarlı çıktı sizin bina.
Evet.
Ne yapacaksınız?
Vallahi yeniden tadilat yapıp devlet ne zaman izin verirse o zaman gelip gireceğiz.